Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, koyunlar için nasıl çimen kesilir, domuzlar için nasıl çimen kesilir onları göstereceğim arkadaşlar. Hiç bekletmeden başlayalım o zaman. İlk önce bunu alıyoruz. Bakın arkadaşlar şu. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar ilk alacağınız şeyler bu ve bu. Bu ikisini alacaksınız. Ondan sonra bunları keseceksiniz arkadaşlar. Ben keseyim, sonra devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, sonuncuyu kesiyoruz. Ve her tarafı yaptıktan sonra bunu çıkarıyoruz. Ve onun yerine bunu takıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle. Peki bunun kestiğini nasıl anlayacağız derseniz arkadaşlar bakın. Arkadaşlar böyle açık renge dönecek. Sonrası zaten kolay. Az kaldı. Arkadaşlar her tarafı yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar güçlü bir traktör gerektiriyor. Yani ben şunu kullanacağım bakın. Arıyorum. Heh, bu arkadaşlar. Her tarafı yapacağız arkadaşlar bununla. Peki yine nasıl anlayacağız derseniz şöyle bak, bakın arkadaşlar. Bu aralarındaki en yüksek beygirli traktör bu arada. Bakın böyle arkadaşlar. Her tarafı yapacaksınız arkadaşlar öyle. Ben hepsini yapayım hemen. Evet arkadaşlar her tarafı yaptım. Ee, arkadaşlar bu videolara gerçekten çok emek veriyorum. Ee, siz de emeğimin karşılığı olarak bir videoya like atıp abone olursanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar alacağınız şey böyle bir traktör. Bakın şöyle bir göstereyim.
Bu e, önünde kolları olan traktörlerden alın. Öncekini tavsiye etmem, mesela bu alın. Sonra bu da, bu da olabilir. Zaten ben bunu kullanıyorum çünkü kolları olan en iyi traktör bu. Bu arkadaşlar. Sonra önüne şunu takıyoruz, bakın. Göstereyim. Bakın arkadaşlar, bunu takıyoruz. Nasıl olarak göstereyim. Bakın arkadaşlar. Yerde çok küçük bir şey olarak gözüküyor. Buraya basıp aşağı indiriyorsunuz. Sonra takılıyor. Sonra bunu kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Ve bunu aşağı indiriyoruz. Bunu alıyoruz. Kaldırıyoruz. Ve buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bunu sürekli tekrarlıyoruz. Şu şekilde. Zaten hiç indirmemize de gerek yok. Koyarken. Ee, arkadaşlar bunu bayağı yapmamız gerekiyor. Bunlar ta dört kat falan olabiliyor. Ama burada çok olmadığı için hemen yapabiliriz. Yani arkadaşlar ben aralarındaki en küçüğü seçtim bilerek. Çünkü diğerleri büyümemişti. Arkadaşlar böyle koyduğum katmanlar tam dört buçuk kat olabiliyor. Yani maksimum dört buçuk kat. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar size bunu kullanmanızı tavsiye ederim bakın. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Ben sadece ucuz olanlar için öyle söylüyorum. Yoksa direkt hepsini yapabiliriz de. Zaten son üç tane kaldı.
Sonuncuyu alıyoruz. Aa, sonuncu değilmiş, orada küçük bir tane daha varmış. Bakın arkadaşlar karşıda. Ve bu kadar da arkadaşlar. Şimdi sırada. Evet bu arkadaşlar. Şimdi bunu nereye götürüyoruz der, derseniz. Arkadaşlar birincisi domuz yeri. Domuz ahırı. Ben en yakın olduğu için buraya getireceğim arkadaşlar.
Siz pastadan yediniz mi?
E, ikincisi arkadaşlar e, inek ahırına da getirebilirsiniz. Üçüncüsü koyun ahırı da olabilir. Bu üç tane yere götürebilirsiniz. Ben e, domuz ahırına götüreceğim çünkü en yakın orası. Ben hem diğerlerini doldurduğum için e, bunlar mecburen satılacak. Bu yüzden de bunları direkt buraya dolduracağım. Arkadaşlar neden hata verdi bilmiyorum ama bunun arkasında başka bir şey olabilir. O zaman mecburen koyuna götüreceğiz. Maalesef zor olduk. Zaten yakınlarda koyun yeri var da zor olduk. Evet arkadaşlar şurası bakın koyun koyun simgesi var. Bu tam da olmasa da bakın arkadaşlar ben oraya doldurmuştum bayağı. Bakın satılıyor hemen.
Benim hepsini doldurdum sonra.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu sefer kardeşlerim yanımda yok.
Daha bir tane şey kaldı. O yirmi
Ee, videomuz bu kadardı. Ee, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gerçekten bu videolara uğraşıyorum. Bu üçüncü çekişim sanırım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.